Kendi gölgemden bile korkuyorum anne. Korkuyorum. Bütün piçler, puştlar salınmış sokağa. Dolanacaklar peşimde. Kirli elleriyle dokunacaklar tenime. Kimi beyaz umut satacak, kimi de yara bere içinde bırakacak bedenimi. Söyle, söyle kime güveneceğim ben anne? Kime güveneceğim? Çok korkuyorum. Belki bir amca şeker verecek. Belki de okul çıkışı güzel arabasıyla babama götürmek isteyecek. Çocuk yüreğimle çok sevinecek. Çok da seveceğim onu. Sonra bineceğim arabaya. Uzun uzun sürecek yolculuğumuz. Tedirgin olmaya başlayacağım. Biraz da korkacağım tabii ki. Issız ve karanlık bir yerde sönecek farları arabanın. Sonra, sonrasını yazamıyorum. Anla işte anne, anla. Çok korkuyorum. Ya da evde hır gür. Babamın şiddeti büyürken sana, boğuşurken yoksullukla, alay ederken arkadaşlarım eski ayakkabımla, unutmak isterken her şeyi, başımı alarak avuç aralarıma, ümitsiz ve korkulu adımlarla yürürken eve, bir sıcacık avuç uzanır kuytu karanlıkta. Ellerinde bilemediğim beyazlık.
Koklayınca uçuvermişim. Kurtulmuşum kasvetli yaşamdan. Başım göklerde, ayaklarım yerden kesik. Sonra, sonrasını yazamıyorum. Anla işte anne, anla. Çok korkuyorum. Bakarsın büyümüşüm. Kısmet olursa tabii. Evlenmiş, çoluk çocuğum olmuş. İçki, kumar derdinde bir de eş. Aş yok, ekmek yok. Çok savunmasızım. Para karşılığında satılmışım. Ses çıkarınca da bıçağın keskin yüzü, metalin soğukluğu. Sonra, sonra, sonrasını yazamıyorum, yazamıyorum. <sighs> Anla işte anne, anla. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.